Selam olsun. Mescid-i Aksa için ayağa kalkan kardeşlerimize selam olsun. Kudüs-ü Şerif için ayağa kalkan yiğitlere selam olsun. Bir baba on beş yaşında şehit edilmiş kızı Yusra'nın cesedine kapanmıştı. Kucaklaştık ve ağlaştık. Bunu yaşamayan Gazze'de işlenen cinayetleri anlayamaz. Neden şimdi biliyor musunuz? yetmiş beş yıldır süren bir zulüm var ve Mescid-i Aksa elli altı yıldır işgal altında. Aylardır Mescid-i Aksa İsrail postallarıyla çiğnendi. İslam İşbirliği Teşkilatı hala toplanmadı. Derhal toplanın. Bu savaş kutsalını korumak isteyen Filistinli kardeşlerimizle bu kutsalı çiğnemek isteyen zalim bir rejim arasında. Kim haklı? İsrail'e karşı direnen Filistinliler haklı. Birleşmiş Milletler salonlarında dalgalanan Filistin bayrağına göre de zalim, işgalci ve insanlık düşmanı Netanyahu haksız. Kendisinin Mossad'la temasını itiraf eden bir siyasi de içinde olmak üzere. Türkiye'nin bu meselede ne ilgisi var diyenler binlerce kilometre öteden gelen Amerikan donanmasına, İngiliz Kraliyet donanmasına baksınlar ve utansınlar. Bu bölge, bu toprak bizim kaderimizdir. Buradan hükümete de bir kez daha sesleniyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı'nı derhal toplantıya çağırın. İsrail'le ilişkileri, normalleşme süreçlerini bütün İslam dünyası tümden durdursun. Kudüs Komisyonu derhal toplansın. Her türlü arabuluculuk girişimlerini gerçekleştirerek bu saldırıların durdurmasına çaba gösterin. Türk milleti adına, milletimiz adına Türkiye'nin her yerinden bir araya gelen kardeşlerimiz, tek bir sesle haykırıyoruz. Filistin asla yalnız değildir. Gazze asla yalnız değildir. Zafer mutlaka inananların olacaktır.